Şimdi geldik dokuz Eylül. dokuz Eylül'de ne oldu? C H P kuruldu. Tamam. Kim söylüyor bunu? Şimdi gelelim buraya. Ne olduğunun sonuna geliyoruz şimdi. Çünkü Özgür Özel bağladı bizi buraya. dokuz Eylül'de ne oldu? Bakalım ne olmuş. Şimdi nereden, hangisinden okusam acaba? Direkt Atatürk'ten mi okuyayım? Nasıl istersiniz? Cumhuriyet Gazetesi'nden mi okuyayım? Nereden okuyayım şimdi bu durumu? Onu düşünüyorum. Aynen Mustafa Kemal'den okuyayım size. Atatürk'ten okuyayım da sonra şimdi derler ki yani anladın mı? Cumhuriyet Gazetesi'nde geç. Özgür Özel'e geç. Bizim kongremiz bundan on iki sene evvel bin dokuz yüz otuz birde söylüyor bu konuşmayı. C H P'nin kurultayında, kongresinde söylüyor. Tamam. Bütün dikkatinizi verin şimdi. Yıl dönümü. Ve ben size verdiğim bir sözü tutuyorum. Sizi şahit tutmuştum. Seneler evvel ben Ankara'dayken FETÖ'cüler Kemalistlerle anlaşıp beni hapishaneye atmak için beni dokuz Eylül sabahı misafir olarak Adalet Bakanlığı tarafından misafir edildiğim lojmandan sabah saat beşte almışlar. O gün tweet atmıştım. Andolsun bunun intikamını alacağım diye sizden. Çünkü ben Kemalistlerle, Atatürkçülerle, Fethullahçılarla beraber olduğunu bildiğim için sabah beşte alınmıştım. İçeri atıp o zaman içeride öldüreceklerdi beni. Seneyi de söylerim. iki bin yirmi beş iki bin on dokuz. altı sene önce verdiğim sözü tutuyorum size. Bugün de dokuz Eylül. Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz birde diyor ki bundan on iki sene evvel kongre, C H P kongresinde evvel Sivas'ta bir mektep dershanesinde yaptık bizim kongremizi diyor. İlk kongremizi. Dershanede yapmış, mektep dershanesi. Şimdi dershaneyle karıştırmayın. Böylece C H P'nin ilk kurultayının Anadolu Rumeli müdafayı hukuka bağlayacak şimdi. Anlatacağım. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Sivas Kongresi olduğunun altını çizmişti. Kim söylüyor bunu? Bizzat Atatürk söylüyor. Alev Gürsoy yazıyor. Özgür Özel söylüyor. Önemi yok. Kaynak var. Bu da ikinci söyleyişi Mustafa Kemal'in bunu bu arada. İlk söylediği tarih de bin dokuz yüz yirmi yedide söylüyor. yirmi üçte sözüm ona Cumhuriyeti kuruyor. Tamam. yirmi yedideki yirmi yedide herkes C H P'nin ilk kongresi zannederken C H P'nin birinci kongresi zannedilen kurultayda toplantı kuruluyor ya, kurmak da oradan geliyor. Orada Mustafa Kemal bizim ilk kongremizi bin dokuz yüz on dokuzda yaptım, Sivas'ta yaptım diyor. Sivas'ta bir mektep dershanesinde yaptım diyor. Bir okulun sınıfında yaptık diyor. yüz seneden beri size soruyorum şimdi. C H P'lere sorsanıza bunu. Fatih Tezcan ve Türkiye'deki Müslüman aklı başına vatanseverler artık C H P'nin kuruluş yıl dönümünün dokuz Eylül değil dört Eylül olması gerektiğini söylüyorlar. Siz niye atanıza ihanet ediyorsunuz? Kendi söylüyor.
İlk kongre, siz ömrü hayatınızda dünyada kurulmadan kongre yapan bir şey duydunuz mu? Parti kurulur, AK Parti kuruldu, kongresini yaptı. Kurulmadan önce bu neyin kongresi? Bir de Kilikyalılar Cemiyeti, Trakyalılar Cemiyeti falan var Sivas'ta. Yani şey bir durum, Mustafa Kemal'in kurduğu hiçbir şey yok Sivas'ta bir de bu arada. Sivas'tan önce Erzurum'u yaptı ya arkadaşlar. Bir önceki sene Lawrence'la görüştü, Filistin verildi, geldi. Karşısında kaçtığı komutanla aynı otele geldi, Pera Palas'a. yüz bir numaralı odaya yerleşti ya, orada ya müze olarak duruyor ya. Sonra İngilizler Vahdettin'e ismini verdiler. Samsun'a Vahdettin gönderdi ya. Zaten Samsun'a çıkmasının da ayarlamasını yapan yine kendisi ya, Topal Osman ya, kendi adamı ya. Orayı da ayrıca bir program yapacağım, anlatacağım size. Oo, orası ayrı. O ya zaten. Erzurum'a geldi, salonda bir kişi tanımıyor. Bu kim dediler, çık dışarı dediler. Kimse tanımaz. Ama Kazım Karabekir, Kazım Karabekir'in kendisi de masondu bu arada. Orayı da yanlış bilenler var. Kazım Karabekir ile Mustafa Kemal'in arasındaki fark nedir? Biliyor musunuz onu? Masonluğa sadece takılırsan biraz yanlış açıda biraz kalabilirsin. Bir şöyle bir reverse angle olabilirsin. Yani ters açıda kalabilirsin. Tam oraya takılma. Başka bir yer daha var. Oradan bak olaya. Kazım Karabekir'in kafasına silah dayasan hilafeti kaldırtamazsın onu. Devletini seven hiç kimse hilafeti kaldırmaz. Milletini seven hiç kimse kaldırmaz. O veren sigorta orada duruyor. Bak dini açıyı bıraktım, farkında mısınız hiç? Teolojiyi hiç karıştırmıyorum. Bak benim ağzımdan bir kere duyamazsın. Bir kere Mustafa Kemal'e kafir falan filan bilmiyorum. Benim o, o duyamazsın. yüz seneden beri bizi o tuzağa düşürmüşler. Ben niye çok yara veriyorum? Ben niye içlerindeyim? Çünkü yüz senelik tuzağa düşmüyorum ben. İçki içti falan filan bilmem ne işte şuydu buydu. Yahudi muydu? Geç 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 geç. Geç onu yüz sene bizim e, bir topluluğu böyle Müslümanları, Anadolu halkını, Anadolu Müslümanlarını o şekilde anladınız mı demek istediğim şeyi? O şekilde kandırmışlar. Oraya bak, cambaza bak oynamışlar. Konu o değil ki. Konu o değil. Sen nasıl oluyor da başa geliyorsun? Hadi iki yüz sene, beş sene seçim yapmazsın. yirmi yedi sene nasıl seçim yapmıyorsunuz ya siz? Sen, sen nasıl, sen kimsin ki gidiyorsun Osmanlı subayıyken Lawrence'la görüşüyorsun? Milne ile gidiyorsun sen. Senin padişahının yanına İngiliz komutanla gidiyorsun sen. Yanında iki tane İngiliz komutan, padişahın yanına gidiyorsun sen. Nasıl? Amerikalılar işgal etmişler Türkiye'yi. Allah muhafaza da işgal etmişler. Evet. İki tane Amerikalı, Amerikan kuvvetlerinin başındaki adamla bir tane subay gidiyor. Atıyorum Hulusi Akar gidiyor. Örnek vermek için söylüyorum. Gidiyor, oturuyorlar. Bu diyorlar gidecek diyorlar. Yani direniş var Anadolu'da. Bu gidecek diyorlar Amerikalılar. Tayyip Erdoğan karşısına. Hulusi Akar için tanım yapın bana. Nedir Hulusi Akar? Yani Hulusi, Ahmet Mehmet, yani Ahmet için tanım yapın bana. Nedir onun tanımı orada? Ki kaldı ki Mustafa Kemal Vahdettin'in karşısına çıktığında falan filan görüşme olduğunda boğazında iz de yok. O da bir ayrı konu yani.
O da yok yani. İz olsa bazıları derler ki ha İngilizler zarar vermiş falan filan diyenler olabilir öyle yüzde bir falan. Görüyor musun falan. Zorla falan falan yiyenler olabilir yani. Mustafa Kemal'de iz de yok. Ben öyleyimdir, böyle bir şey anlatırken başka bir şey anlatırım ama kapanlar arada kaparlar. Kafası karışır biraz. Evet o doğru ama yapacak bir şey yok. Sivas Kongresi'ni birinci kongre olarak göstermesinin sebebini açıklıyorum Mustafa Kemal. İngilizler neden Mustafa Kemal devlet kurdular dedi ki. Onu açıklıyorum. Var mı sıkıntı? Bir şey var mı? Geçeceğim oraya. Yayını paylaşalım. Hadi paylaşalım yayını. Ondan sonra tekrar, çünkü yayını paylaşmadan son dakikamız yok mu bu arada? Milli Gündem'den gönderin son dakikaları. Bir bakın oradan. Volkan'a da söyleyeyim. Ne diye paylaşalım yayını? Bir sürü manşet var ama ben manşet üzerinden gitmek istemiyorum bu akşam. Duyuru da burada duruyor. Bakan da gelip çıkıyordur. Geldik şimdi neler olduğunun son kısmına, neler oluyor'ya geleceğiz. Sonra ne olacağını anlatacağız değil mi? Ekrem İmamoğlu serbest bırakılmadığı, böyle atmayalım manşeti. Nasıl atalım bunu? İsrail neden Türkiye'yi vuracak? Olur mu bu? Biz başka türlü atalım dur. Biraz bizlik bir tweet olsun. İsrail'in Türkiye'yi vurmasını dört gözle bekleyenler kimler? Canlı yayında anlatıyoruz. Buyurun hem izleyin hem paylaşın lütfen. Böyle olur. Bunun anlamı şu. Eğer Sivas Kongresi'nden birinci kongremiz olarak falan bahsetmesi falan filan geçmiyor. Sivas Kongresi Mustafa Kemal için önemli. Çünkü Kazım Karabekir de Mustafa Kemal'in İngilizlerle görüşmelerinin iç yüzünü, Lawrence'ıydı, Milnes'iydi hepsini öğrendiği için, bildiği için tedirgin oluyor. Beraber hareket etmek istemiyor. Etmediği anda öldürüleceğini biliyor. Verdiği tekmilin sebebi o. Odadaki bunlar iki kişi baş başa değiller. Mustafa Kemal ile Kazım Karabekir baş başa değil. Odada işgalciler var maalesef. Gazeteci kılığında da var, subay da var. Amerikalı bir Brown var. İşgalciler var. Kazım Karabekir burada bana göre pasif pozisyonda kalıyor. Pasif pozisyonda kalıyor. Ve başına gelecekleri hiç düşünmüyor. Mustafa Kemal'in herkesi öldürtüp Kazım Karabekir'i öldürtmemesinin sebebi Mustafa Kemal'in İngilizlerle anlaşmasına göz yumması. Onu da açık. Neden öldürmedi çok sorulur. Göz yumuyor çünkü Kazım Karabekir. Kazım Karabekir'in oradaki payını da siz düşünün artık. Yani çoluğun çocuğu vardı. Onları şey yaptı. Yani sonuçta karşında bir subay var. İngilizler elini omzuna atıyorlar. Yani mealen söylüyorum, mecazen söylüyorum. Bizim adamımız, bunu devlet kurduracağız. Sen ne konuşuyorsun diyorlar. Ne diyeceksin? Oradan bakın olaya yani. O açıdan bakın. Demin okudum işte şimdiye kadar ki Lawrence, Lawrence her şeyi ayla senelerdir anlatıyoruz. C H P'nin kuruluşu mu? Utanır ya insan bunu söylemeye. Neden biliyor musunuz? C H P'nin ismi ne? Cumhuriyet Halk Partisi değil mi? Siz bunun kurucusu olarak Mustafa Kemal'i anlatıyorsunuz değil mi? Mustafa Kemal'i kim kurdu? C H P'yi Mustafa Kemal kurdu. Mustafa Kemal'i kim kurdu? yüz senedir insanlar bunu soruyorlar. Ortaya çıkan şeyler yabancı bir devleti işaret ediyor. Seni kim kurdu da bana saldırıyorsun derler ya. Ne oldu? Şemsi Paşa'da okudum diye Şimon Zivi çıkıyor. Yahudi İlkokulu. Bakın dinden gitmeyeceğim. Ama din eşittir ırk. Yani Yahudi eşittir Musevi. Yani böyle bir eşleme var ortada. Ki Mustafa Kemal bunu taktığını da düşünmüyorum ben bazen. Yani bütün dinleri falan diyor ya. Tek dünya dininden bahsediyor. Tek dünya devletinden bahsediyor. Hep Banu Avar'a sordum, hiçbir Kemalist'in cevap veremeyeceği bir sorudur.
Siz Mustafa Kemal'i nasıl örnek alıyorsunuz? Nasıl önder alıyorsunuz? Sizinle zıt çünkü. Banu Avar'la Mustafa Kemal zıttır. Yani biz gördüğümüz kadar öyledir yani. Banu Avar tek dünya devletine karşı. Biz öyleyiz. Biz yerli milliciyiz biz. Lokalistiz. Bu anlamıyla. Öbür tam da öbür anlamında İslam evrenseldir. O ayrı konu. Ama Banu Avar falan Kemalistler Mustafa Kemal'i tanımıyorlar. Yani şu programları izleseler bakın ne bir hakaret var ne bir şey var. Nasıl Atatürkçü kalabilirsin ya sen? Neye göre Atatürkçü kalacaksın sen? Senin bir devletin var zaten. Kimle işbirliği yapılacak, kimle anlaşma yapılacak her şeye devlet karar verir. Sen karar vereceğim diyorsan, şimdi geliyoruz oraya. Tam yerine. Sen ben karar vereceğim diyorsan bir subay olarak tamam çıkartırsın üniformanı, kurarsın partini, siyasetini yaparsın. Eğer böyle bir şey değil diyorsan eğer, raporunu yazarsın, yukarı yönetime verirsin. Senin dediğin doğru olduğunu kim söylüyor? Mustafa Kemal peki doğru projeksiyon açmış mıdır? Oradan da gidelim. Çok iyimser olalım. Yani demin yaptığım gibi, yani dedim ya bir gerizekalı gibi düşünelim falan. Ya öyle düşünme. Çok da iyimser olalım. Mustafa Kemal'in belki dediği doğruydu. Hani böyle olması gerekiyor diye bir bakalım. Bir de öyle düşünelim. Gelin. Şapka mapka falan filan. Geç abi geç onu. Harf marf geç. Hepsini geç. Hızlı geç gel. Ne zaman öldü? Ne zaman Türkiye Amerika'nın tam kucağına oturdu? Dizine falan değil mi? Ne zaman? bin dokuz yüz kırk sekiz. Kaç sene var? on sene. Ya on sene sonrasını görememiş arkadaş. Ya Yunan'ın nasıl denize dökeceğini bilmiyor. Trabzon'da oturduk diyor. Son diyor üzerinde altı gün altı gece. İşgalcilerle oturuyor. İşgalcinin getirdiği işgalciyi denize dökmek için. Asker diye bize anlattınız bu yüz senedir. Tamam dursun mu burada bir? Filistin, Trablusgarp abi her yerde geri kaçış. Her yerde kaybediş de boş ver. Yani sanki Osmanlı çok kazanıyordu da o kaybetmiş gibi de düşünmeyelim. Hadi bak onun da payını verdim. Hadi onun da payını verdik. on sene sonrasını görememiş. Diyemiyor ki ben kendim dinsiz olduğum için, kendi öyle dediği için söylüyorum. Benim bir dinim yok. Benim param yok demek ben parasızım demek değil mi Ebrar? Benim param yok, parasızım. Evim yok ne olurum? Evsizim. Dinim yok, dinsizim. Dinsiz lafı niye hakaret kabul ediyor? Onu ben anlamadım. Bir ateiste dinsiz dediğinde evet dinsizim ya. Yüz bin tane ateistle konuşma. Hayatım onlarla tartışmakla geçti. Ateist eşittir kafir eşittir dinsizlik yani. Şey anlamıyorum bir de ben. Niye kaba gibi geliyor? E tanımıyorsunuz. Tanı gidin tanıyın kardeşim. Bana kendi söylüyor. Bu Murat Bardakçı hatta Habertürk'te yayında da geçen de anlattı. Ya dönüyorsun bakıyorsun. Ya tamam dine inanmıyor etmiyor falan vesaire bilmem ne ama bir dakika bekletiyorum sizi. Özür dilerim, bir dakika bekletiyorum. Devam edelim. Kendi görüşünün doğru olduğunu zannediyorsan yukarı rapor verirsin. Rapor verse okunsa nedir o? Türk milletinin dinsizleştirilmesi. Yani bu laiklik adı altında falan hilafetin kaldırılması, İtalya'dan Avrupa'dan yasaların alınması, hepsinin buraya getirilmesi, ezan mezan falan filan vesaire bilmem ne söylenmesi. Dini bildiğiniz her şeyi unutun. Dini olarak bakma şimdi söyleyeceğim işte. Yukarıda bin dokuz yüz onlarda Rus devrimi, komünist Bolşevik devrimi yapılmış. Ve tamamen tabii ki dinsizleştirme üstüne.
Bir durum. Aşağısı Arap, komple Müslüman. Yanda İran var, Müslüman. Ve sen diyorsun ki ben dinsiz bir millet yapacağım. Ya bunu açık söylüyorum. Uzat uzat derseniz şimdi kalkarım Mustafa Kemal'in dinle ilgili görüşlerini hepsini saymaya başlarım. Ezberim konferans konum olduğu için aralıksız üç saat anlatırım kardeşim. Yani en nereden gideyim ispatlanmış Genelkurmay Laboratuvarında ispatlanmış el yazılarından gideyim. Evvela Allah'lar vardı. Daha sonra politik sebeplerle bir tane Allah olduğunu söylediler. Esasen Allah yoktur. Onlar da söylüyor. İkisini birleştirdim. Bir tanesi Allah'lar vardı. Allah koydular ismini diyor. Taptılar ona falan vesaire bilmem ne diyor. Onu aldım. Nereden söylüyorum? bin dokuz yüz otuz iki tarih kitabı cilt ikiden anlatıyorum. Bunu Afet İnan bunun el yazını yazını Genelkurmay Başkanlarında Ataşe şeyinde orada bakıldı. Gerçek el yazısı mı? Gerçek el yazısı. Yani onu oradan söyleyeyim. Ne, nereden istiyorsunuz? yüz tane sayarım size. Din yok Mustafa Kemal. Allah kitaba inanmaz. Yok öyle bir şey yani. Şimdi ama ben bunu niye anlatıyorum şimdi? Mesele bu değil. Mesele şu. Sen bu coğrafyada bu milleti dinsizleştirip dolayısıyla evladını orduya gönderirken ki en büyük motivi olan al kızalı kınalı kuzum felsefesini bu milletin öldürüp bitirip Roma ordusu mu ayağa kaldıracaksın? Lan ne ordusu? Ne, ne, ne yapıyorsun? Neyin kafası bu ya? Bak orduda en kesif ateist Kemalist dönemde bile Tanrımıza hamdolsun denirdi. Yine bir tanrı vardı öyle anlatıyoruz. Güneydoğu'daydım. Başımda isim vermeyeceğim. Dava konusu olmasın. Ergenekon, daha sonra Ergenekon'da yatan bir yarbay vardı bizim başımızda. Gazanız mübarek olsun derdi. Herif Türkiye'de yaşayan en büyük Kemalist olabilir. Ben oruç tutmanızı yasaklıyorum operasyonu çıkarken diyen bir adam. Günahı neyse mahşerde benim üstüme diyen bir adam. Gazanız mübarek olsun diyen bir Kemalist. Ergenekon'dan yatırdı FETÖ onu diyorum bak. Anlatıyorum. Benim bu adamla bir sene geçti. Benim en üst düzey komutanımdı bu. O kadar başarılıydı ki kışın Alp dağlarına yaza, ya, kış e, ödülü veriyordu. Genelkurmay ödül veriyordu onu. Aldı helikopter. Evet. Helikopterle tatile gitti adam. Kışın P K K basmıyor ya, Aralık, Ocak nöbetler bile kalkıyor. Yani Siirt Perver de yaptım ben. Elektrik direği boyunda kar gördüm hayatımda. Onu anlatmaya çalışıyorum. Din, dinin kendisinin Allah'tan gelen din olmasının yanı sıra devlet için her zaman için lazım olan bir enstrümandır. Ateist devlet bile olsa diyorum ben size bak. Adam ateist bile olsa. Neden? E çünkü her devlet düşük suç oranı ister. İnsanlar ölmesin ister. Niye? Vergi almak ister. İnsanlar tehditlere karşı, dış tehditlere karşı çocuk yapsınlar, evlensinler. Tüketim toplumu olmasın, üretim toplumu olsun. Evlensinler, çocuk yapsınlar ki çocuklar büyüsün, onlar da vergi versin, onlar da askere gitsin ister. Devletsel bakış açısında dini ortadan kaldırmak, şimdi hakaret etmek istemiyorum.